Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Rusya ve Ukrayna arasında esir değişimi yapıldı. Rusya ile Ukrayna arasında esir değişimiyle aralarında biri sivil toplam iki yüz iki kişi serbest kaldı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, zor bir müzakere sonucunda esir alınmış Rusya Silahlı Kuvvetlerine bağlı yüz bir askerin Kiev yönetiminin kontrolündeki topraklardan geri döndüğü belirtildi. Serbest bırakılan askerlerin tedavi ve rehabilitasyon için Rusya Hava Kuvvetleri'ne ait uçakla Moskova'ya nakledileceği bilgisine yer verilen açıklamada, askerlere gereken psikolojik ve tıbbi yardımın da sağlandığı aktarıldı. Ukrayna, esir takasıyla yüz Ukraynalı asker ve bir sivil serbest bırakıldı. Ukrayna Devlet Başkanlık Ofisi Başkanı Andriy Yermak, Telegram hesabından yaptığı yazılı açıklamada, Ukraynalıları esaretten geri getirmeye devam ediyoruz, dedi. Esir değişimi sonucu yüz Ukraynalı asker ve bir sivilin serbest bırakıldığını belirten Yermak, askerler arasında yaralıların da bulunduğunu ifade etti.